Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Minika Çocuk Programları Tier List yapıyorum. Evet. Bunu Kayra Reis ve Eren Reis yapmıştı. Şimdi de ben yapıyorum. Uzun zamandır Minika Çocuk tier list gelmiyordu. Şimdi ben yapıyorum. Hazırsanız videoya geçelim ama öncesinde kanala abone olun, like atın ve yorum yapın. Bunları yaparsanız eğer çok sevinirim. Neyse, hazırsanız başlayalım. Aslan D'nin Masal Treni. Yani ben bu programı eskiden hiç izlemedim arkadaşlar. Yani ben bu programı izlemesem de zaten izlemedim ama bir kere izlemeyi düşünüyorum. Yani onun için iyi diyorum yani. Ben bu programı eskiden hiç izlemedim. Ama bir kere izlemeyi düşünüyorum. Pingu. Çöp tabii ki. Çünkü bunda yetişkinlere özel şey var. Ne falan var. Yani çocuklara özel değil. Bence çöp olsun. <clears throat> Bir dakika, bu çizgi ismine bakıp geliyorum. Tamam, baktım. Angelina Ballerina. Yani bu programı da eskiden hiç izlemedim. Yani ben bu programı izlemesem de gene de iyi diyorum. Çünkü bu programı eskiden izlemedim ama bir kere izlemeyi düşünüyorum. What Botlar. Çok iyi bence. Onu ben bir kere izlemiştim YouTube'da. YouTube'da bir kere izlemiştim. Bay Ay. Çok iyi. Bunu da eskiden izlemedim arkadaşlar. Yani bu iki programı da izlemedim. Bir kere izlemeyi düşünüyorum. Çük ve Arkadaşları. İyi diyorum yani. Sihirli Gezegenler. Çok iyi. Eyvah Dedem Küçüldü. Orta diyorum ya da iyi diyorum. Orta diyorum. Tik K Tok. İyi bence. Onu da ben eskiden izlemedim arkadaşlar. Yani onu da eskiden hiç izlemedim. Punky. İyi diyorum ya da çok iyi. Çok iyi diyorum yani. Bunu da eskiden bir kere izlemedim arkadaşlar. Yani bir kere izledim diye hatırlıyorum. Neyse. Yamalı Yastıklar. Çok iyi bence. Onu da eskiden izlemedim arkadaşlar. Rosie'nin Dünyası. İyi bence.
Dong Dong. Yani ben bu programı eskiden izlemedim diye hatırlıyorum. Yani izlemedim bence. Aynen izlemedim. Çünkü eskiden bir kere izlemedim arkadaşlar ama baktım YouTube'dan, yani bölümleri güzel. Ben Dong Dong'a iyi diyorum yani. Ben izlemedim ama bir kere izlemiştim YouTube'da. Yani bölümleri güzel bence. Leziz Şekiller. Çok iyi. Kaptan Magic. İyi diyorum yani. Bir dakika. Bir dakika. İyi diyorum. Pocoyo. Çöp tabii ki. En çöplere bu. En çöplere. Çünkü bunun yüzünden Pepe kaldırıldı. Bu program yüzünden Pepe kaldırıldı. Sevdiğiniz program. Pepe kaldırıldı. Ve Pepe yenilendi. Pocoyo hangi yıl geldi bilmem. En çöplere bu. En çöplere. Şöyle yapalım. Pingu burada dursun, Pocoyo gelsin buraya. Çünkü en çöplerden o. En çöplerden. Neyse. Stella ve Sam. İyi diyorum yani. Julius Journey. İyi diyorum. Ona da iyi diyorum. Kocaman arkadaşım. İyi diyorum ya da çok iyi. Bence çok iyi. Onu ben 2019'da bir kere görmüştüm galiba. Yani sanırım. Görmüş olabilirim belki. Bu çizgi filmin adını bilmiyorum ama ona ben iyi diyorum. Bu programın da ismini bilmiyorum. Bu çizgi filmin ismini de bilmiyorum. Yani ona da ben iyi diyorum yani. 5 dakika daha. İyi. Bir dakika, iyi diyorum. Barney ve arkadaşları. İyi bence. Franklin'in dostları. Çok iyi diyorum yani. Bunu ben bir kere izlemiştim arkadaşlar. Yani güzeldi bence. <clears throat> İtfaiyeci Sam. Kötünün istiyorum ya da çöp. Kötünün iyisi. Tatlı Vitsi. Ben bunu bir kere izlemiştim diye hatırlıyorum arkadaşlar. Ama artık sevmemeye başladım. Yani onun için çöp diyorum. Baba ve Badu. İyi bence. Dodo bu. Yani bilmiyorum bu çizgi filmi ama yani bence çok iyi. Çok iyi bence. Renkli Toplar. Ben bunu bir kere izlemiştim arkadaşlar. Eskiden bir kere izlemiştim yani programı. Yani ben onun için favorime koyuyorum. Pisi Kedi. İyi bence.
Mofi. Çok iyi. Lulu. Bir dakika, Lulu muydu? Bakayım bir. Bakın arkadaşlar, tamam Lulu'ymuş. Lulu'yu ben bir kere izlemiştim arkadaşlar diye hatırlıyorum. Yani ben biraz sevmeye başladım galiba ama onun için iyi diyorum yani. Neşeli Tarla. Tabii ki de favorim. Ben bunu bir kere izlemiştim diye hatırlıyorum arkadaşlar yani. Olabilir yani. İzlemiştim diye hatırlıyorum. Topsy ve Tim. Çok iyi. Bobsta. Yani orta diyorum. Marnie Maceraları. Çok iyi bence. Ben bunu 2019'da izlemiştim zaten. 2019'da bir kere görmüştüm. Noodle ve Doodle. Orta diyorum. Kamyon Kasabası. Çok iyi bence. Molang. Yani ona ben favorim diyorum. Molang benim favorim. Sevimli Ayıcıklar. İyi bence. Sevimli Ayıcıklar ve Kuzenleri. Ona da iyi. Thomas ve Arkadaşları. Yani ben bunu 2019'dan bir kere izlemiştim zaten. Ya da izlemiştim. Eskiden severdim ama artık sevmiyorum. Yani ya kötünü istiyorum ya da çöp. Yani onun için kötünü istiyorum. Maceracı Yüzgeçler. Tabii ki de bu en sevdiğim program zaten. Bunu ilk kez Minika Çocuk'ta izlemiştim. Yani bu program 2017'de başlamıştı zaten. Yani onun için tabii ki de favorimsin. Bunun bütün bölümlerini seviyorum arkadaşlar. Bunun bütün bölümlerini, yani bütün bölümlerini ve sezonlarını seviyorum yani. Onları çok seviyorum. Damla'nın Dolabı. Bu Kayra'nın en sevdiği program bence. Bu da TRT Çocuk'a gelmesini istiyor. Bence de TRT Çocuk'a gelsin. Onun için favorim. Sevimli Ufaklılar. İyi diyorum. Jetile Keşfet. Ona da iyi diyorum. My Little Penny. Bir dakika, yanlış söyledim. My Little Pony. Kötünü istiyorum. Zaten kız çizgi filmi. Kız çizgi filmi zaten bu. Gökkuşağı Ruby. Çok iyi bence. Cesur Kuşlar. İyi. Çilek Kız. Ona da iyi diyorum yani. Kağıt Adam. Onu ben eskiden severdim arkadaşlar ama artık iyi diyorum. Twelvus. Hani ben bu programı eskiden severim. Eskiden favorimdi. Yani artık sevmeye başladım gibi geliyor bana. Yani artık seviyorum. Ve onun için çok iyi diyorum. Artık sevmeye başladım. Oli. Çok iyi bence.
Çizmeyi öğreniyorum. Arkadaşlar, bu çizgi filmi Kayra Reis de bilmiyor zaten. Ama Kayra Reis'i söylemek istiyorum. Kayra Reis. Bak, bu çizgi filmin adı Çizmeyi Öğreniyorum. Yani bu çizgi filmin adı Çizmeyi Öğreniyorum. Minika Çocuk'ta. Reklam aralarında da çıkıyordu. Yani onun için ben çok iyi diyorum. Kayra Reis'i söyledim zaten. Bay Becerikli. Favorim bence. Zekle Vak Vak. İyi bence. Cat ve Mim Mim. Yani o da benim favorim ya da çok iyi. Yani çok iyi diyorum. Tip ve ailesi. İyi. Bir dakika. İyi diyorum. Robot trenler. Favorim bence. Tavşan Julio. İyi diyorum yani. Luna'nın Bilim Dünyası. İyi bence. Ama ben eskiden severdim ama artık iyi sevmeye başladım. Whisper. İyi bence. Neşeli Dünyam. Favorim. Ricky Zoom. O da benim favorim. Ben bunu şeyde keşfettim. 2019 yılında keşfettim zaten. Bir kere izlemiştim. Robocar Poli. O da benim favorim. Onu da ben eskiden izlemiştim ve bunun Minika Çocuk'ta yeni sezon çıkartmışlardı. Öncesinden Planet Çocuk'ta yayınlanıyordu. Sonra da Minika Çocuk'a çıkardılar. Öyle yaptılar. Acık Bombo. Bunu da ben eskiden izlediğim için onun için favorim. Arkadaşım Bo. Bunu ben 2022'de bir kere izlemiştim arkadaşlar. Bunu ben 2022'de izlemiştim Arkadaşım Bo'yu. Onun için çok iyi diyorum. Pablo. İyi bence. Egg Pops. Çok iyi. Homur ve Gumur. Favorim. Naneli Limon. Favorim. Ve Lele Kardeş, Nam Nam ve Mimocan Her kaldı. Onlar da benim favorim. Evet arkadaşlar, tier listim bu kadardı. Şimdi gelin favorilerime bakalım. En favoriler: Renkli Toplar, Neşeli Tarla, Mörlang, Maceracı Yüzgeçler, Damla'nın Dolabı, Bay Becerikli, Robot Trenler, Neşeli Dünyam, Ricky Zoom, Robocar Poli, Ayıcık Bombo, Homur ve Gumur, Naneli Limon, Nam Nam, Lele Kardeş, Nam Nam, Mimocan Her Yerde. Çok iyi olanlar. Vot Votlar. Bayay, Sevimli Gezegenler, Punky, Yamalı Yastıklar, Leziz Şekiller, Kocaman Arkadaşım, Franklin ve Dostları, Oo, bu bilmiyorum. Mofi, Topsy ve Team Maceraları, Kamyon Kasabası, Gökkuşağı Ruby, Twelvus, Oli, Çizmeyi öğreniyorum, Cat ve Mim, Cat ve Mumim, Mimim, Arkadaşım Bo, Ege Pops, İyi olanlar, Aslan Deni Masal Treni, Angelina ve Ballerina, Çuk ve arkadaşları, Tiki Tok, Mani, Rossi'nin Dünyası, Donk Donk, Kaptan Match, Stella ve Sam, Julius Jer, bu ismini bilmiyorum. Onun da ismini bilmiyorum. 5 dakika daha, Barney ve arkadaşları, Baba ve Badu, Pisi Kedi, Lulu, Sevimli Ayıcıklar, Sevimli Ayıcıklar ve Kuzenleri, Sevimli Ufaklıklar, Jet ile Keşfet, Cesur Kuşlar, Çilek Kız, Kağıt Adam, Zek ile Vak Vak, Tip ve Ailesi, Tavşan Julio, Luna'nın Bilim Dünyası, Whisper, Pablo. Orta olanlar, Eyvah Dedem Küçüldü, Bob Usta, Nodla, Nodle ve Dodle, Kötünün iyisi olanlar, İtfaiyeci Sam, Thomas ve arkadaşları, My Little Pony. Çöp olanlar, Pocoyo, Pingu ve Tatlı Vitsi. Evet arkadaşlar, tensim bu kadardı. Hadi kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.